Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Kadına Dair hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamız keçeden kapı süsü. Şöyle keçelerimiz var. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Balon şeklinde yapacağız. Şöyle bir balon çizeceğiz. Boyutu da size kalmış. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bunu keseceğim. Bu ölçüde keçelerden, her renkten, moru kullanmayabilirim. Mor kullanmayacağım. Şöyle 4 rengi kullanacağım. Erkek çocukları için olabilir. İstediğiniz renkte kız çocuğu için de yapabilirsiniz. Ortak renk de yapabilirsiniz. Size kalmış. Şöyle iki tane keçeyi üst üste koydum. Çıkardığım kalıbı da koydum. Üzerine iğneledim. Böyle kesiyorum. Kalıbımı çıkarıyorum. Şimdi ben burada makinesi olan arkadaşlar için zikzak ayarıyla da gidebilirsiniz. Daha pratik, daha kolay olacaktır. Makinesi olmayan arkadaşlar için de iğneyle teyel alabilirsiniz. Ben şimdi ikisini de göstereceğim. Şöyle teyel alıyoruz. Benim makinem var. Makinede göstereceğim. Genelde bunu el teyeliyle yapıyorlar. Ama daha pratik, daha kolay olacak. Böylece devam edeceğiz. Şimdi ben makine kısmını göstereceğim. Şöyle makinede zikzak ayarını alıyoruz. Şuradan Devam ediyorum. Ben kendi tonunu kullandım ipte. Farklı ton da kullanabilirsiniz. El teliyle uğraşmaya hiç gerek yok. Şimdi boş bıraktığım yerden elyafını dolduracağız. Şöyle uç kısmını istediğiniz kadar doldurabilirsiniz. Silikonunu yerleştirdim. Şimdi şuradan tutarak tekrar kalan kısmı dikiyorum. Yerleştirdim. Şöyle gösteriyorum. Zikzak ayarıyla telimi yaptım. Makinesi olan arkadaşlara kolaylık olacaktır. Bitirdim ben. Bunu el teliyle yapmıştım. Bu da makine zikzak ayarımız. Böylece yaptım. Şimdi yerleştireceğim bunları. İstediğiniz şekilde de yerleştirebilirsiniz. Şöyle bir ile başlıyorum ben. Söylediğim gibi istediğiniz şekilde de yerleştirebilirsiniz. Yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 3 yapacağım ben. Şöyle yerleştirdim. Yapıştırdım ben.
Şuralarını da daha sağlam olması için. Balonlarımız bitti. Yapıştırma işlemimiz. Şöyle alt tarafına ben isim yazacağım. Siz bir oyuncak da koyabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Şöyle bunları da yapıştıracağım. Ben ismimi yazdım. Herkes kendi çocuğunun ismini zaten yazar. Şöyle bunu tutturacağım. Kurdaleyle de tutturabilirsiniz. Ben keçeyle yapacağım. Şöyle yerleştirdim. Birleştirmemi de yaptım. Şimdi üstüne kapıya asmak için kurdalesini takacağım. Şöyle bitirdik. Şimdi kapıda şeklini göstereceğim. Arkadaşlar, benim kapı süsüm bitti. Biz bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.